Ya sen konuşuyorsun.
Hak ettim mi acaba?
Lorena.
Bana yaptıklarını aklım almıyor.
Hoş geldin. Aleykümselam bebeğim benim.
Bir türlü nedenini anlamıyorum.
Ne yapayım baby? Arkadaşa geldim valla.
Sevgimden, aşkımdan şüphe mi duydun?
Ev bulamadım daha. Yarın bakacağım.
Bunca derdi çileyi hak ettim mi acaba?
Öyle. Canım sıkkın.
Biliyor musun? Ben seni o kadar çok seviyorum ki. Bunu sen dahil kimselere anlatamıyorum. Bazen bakıyorum da tek sırdaşım gökyüzü. İçimi sadece gökyüzüne döküyorum. Gökyüzü bile bu sevgiden o kadar çok etkileniyor ki. Gökyüzünde aniden bir rüzgar meydana geliyor ve bulutlar şu yazıyı meydana getiriyor.
Kolay gelsin canım.
Gülüm, o adam seni vallahi çok seviyor. Çok seviyor. Çok seviyor.
Aynen.
Ben burayı keselim.
<coughs> Öyle anlayacağın daha ev bulamadım. Geldim. Arkadaşlar alacağım. Yatmaya ihtiyacım var. Yarın ev bakacağım. Daha kotam olmadı. Yayın yapmak zorundayım. Yani böyle perişanım yani. Sokakta yiyip içiyorum.
Alo. Ne yapıyorsun abi? Bak hele buzlukta buzun yok mu? Bana bir buz ver. İçimiz yandı amına koyayım. Bu sıcak hava. Olur mu? Tamam. Tamam, görüşürüz.
Kitapçıdan alayım.
Lazım şu bitsin de. Geri gelmeye kan gibi olur içelim. Müzik açabilirsin ha. Ama normal ses de aç.
Ne? Anlamadım ya. Yargıç.
Of yargıç. Talih yüzümüze ne zaman gülmüş şimdi gülecek. Sana daha kotamı yapamadım. Hayatım böyle işte. Evet.
Sen şey istiyorsun değil mi? Soğuk su. Nasıl gideyim alayım geleyim ya. Buz olaydı iyiydi. Buz bulamıyoruz. Soğuk kapalı, soğuk kapalı olmasa buz alabilir mi? Bunlar artık ne yapalım? Güzel. Burayı kullanma ben
Şu. Bu muydu? İlkin kimi?